Emre Kongar, Sosyal Demokrasi Derneği'nin görüşü. İçeride yatan hastaları, yaşlıları, engellileri, bebekleri, çocukları, yirmi sekiz Şubat mağdurlarını, Gezi direnişi mağdurlarını ve haksızlığa, hukuksuzluğa kurban edilen tüm mahpusları, elbette Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ı da unutmadan, onlara yapılanları kanıksamadan, sosyal demokrasi tartışmasını sürdürüyorum. Sosyal Demokrasi Derneği Genel Başkanı Sami Doğan bir mektup yollamış, önemli bölümlerini aşağıda alıntıladım. Biz Sosyal Demokrasi Derneği olarak, bir düşünce kuruluşu olarak sosyal demokrasiyi, siyasal ve sosyal haklarda eşitliğe dayalı, toplumsal cinsiyet eşitliğinin gözetildiği, demokratik bir toplumda yaşama hakkını savunan, aklın ve bilimin öncülüğünde demokratik hak ve özgürlüklerin genişletilmesini isteyen, insan haklarını ve onurunu her şeyin üstünde tutan ve dayanışma ruhunu güçlendirmeyi amaçlayan, ekolojik amaçlara önem veren ve çevre dostu politikaları destekleyen bir düşünce olarak görüyor ve kabul ediyoruz. C H P, bin dokuz yüz elli dokuzda İsmet İnönü'nün genel başkanlığında kurultayda kabul edilen İlk Hedefler Beyannamesi ile temel hak ve özgürlüklerin, düşünce, ifade ve basın özgürlüğünün, sosyal, sendikal ve ekonomik hakların güvence altına alınması doğrultusunda önemli adımlar atmıştır. C H P bin dokuz yüz altmış beş yılında ortanın solunda durduğunu açıklamıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı kurultayında ise Bülent Ecevit'in genel başkanlığında, bir yandan temel ilkeler olarak altı ok korunmuş, diğer taraftan, demokratik sol kavramı parti programının ilkelerinden biri haline gelmiştir. C H P'nin altı okunda yer alan ilkelerin de bugün anlaşılacağı üzere, sosyal demokrat ideolojiyle hiçbir çelişkisi yoktur. C H P'nin yine bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Sosyalist Enternasyonel'e üye olduğunu anımsamakta da fayda vardır. Bugün sosyal demokrasinin ve demokratik solculuğun, Atatürkçülük ve altı ok ile bağdaşmadığını savunan çevreler, C H P'nin tarihsel birikimine ve kurumsal kimliğine haksızlık etmektedir. Bu bağlamda C H P'nin, yukarıda sıraladığımız ilkeleri benimseyen bir sosyal demokrat parti olduğuna inanıyoruz. C H P sosyal demokrat bir parti midir, değil midir gibi bir tartışmayı özellikle, ülke için hayati önem taşıyan bir genel seçim öncesinde doğru bulmuyoruz. Öte yandan Sosyal Demokrasi Derneği olarak, önümüzdeki süreçte değişen dünya ve Türkiye koşullarını dikkate alarak, yirmi birinci yüzyılda Sosyal Demokrasinin Türkiye programını hazırlayarak kamuoyunun bilgilerine sunmak istiyoruz. Bu programın ana başlıkları, ekonomiyi en iyi sosyal demokratlar yönetir. Sosyal adaleti ve refahı en iyi sosyal demokratlar sağlar. İşleyen bir demokrasiyi en iyi sosyal demokratlar gerçekleştirir. Ulusal çıkarları en iyi sosyal demokratlar korur. Olacaktır. Sosyal demokrasi, tarihinde belli noktalarda olduğu gibi, bugün de yenileşmenin zorluklarını yaşıyor.
Burada önemli nokta, yeni neoliberal rüzgarlara kapılmadan, solun özünü ve ilkelerini koruyarak, pandemi, Rusya-Ukrayna savaşı gibi tüm dünyayı doğrudan etkileyen gelişmeleri doğru değerlendirerek yeni sorunlara yeni çözümler ve yeni kurumlar üretebilmektir. Zengin bir program ve tartışma kültürüne sahip olan sosyal demokrasi bunu başaracak güçtedir çünkü başta emekçiler olmak üzere geniş toplum kesimleri, dün olduğu gibi bugün de özgürlük, eşitlik, dayanışma, adalet, demokrasi ve barışın hakim olduğu bir toplum ve dünya istiyor. İşte tüm bu nedenlerle iki bin yirmi üç seçimlerinde sosyal demokratların iktidara gelme şansı çok yüksektir. Değerli okurlarım, yukarıda önemli bölümlerini alıntıladığım mektupta açıklanan görüşlerin, benim bu köşedeki yazılarımla aynı doğrultuda olduğunu mutlaka fark etmişlerdir. Sosyal Demokrasi Derneği'ni kutlar ve kendilerine teşekkür ederim. Umudum odur ki seçimlerden sonra demokratik ve laik sosyal hukuk devleti yeniden işletildiğinde bu satırları içeride okuyan haksızlık ve hukuksuzluk kurbanlarının sorunları da ivedilikle çözülecektir.